3.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz her şeyi tanıtacağım. Ben neler yaptım, neler yapmadım, nerelere gittim. Bakın ben birinci Atilla Mert Kurtman, soyadım At Kurtman ve Atilla Mert adım. Ve yaşındayım. 4 yaşımdan boksa gittim ve 5 yaşım oldu. Kickboksa yazıldım ve Landal School'da dahil oldum. Sınavı geçtiğimden ve baba bana telefon aldı. iPhone 7. Resmim de var. Her şeyim var bu telefonda ama Fenerbahçe Basketbol Kulübü'nde okuyorum. Yine ders geçiyorum. Yani burası benim basketbol kulübü. Burada ben istediğim şeyi yapamıyorum ama basketbol oynuyoruz. Okulda koronavirüs kapanıyor ya okullar. Orada telefondan geçiyorlar. Azerigil'de, Azeri'de, Türkiye'de de öyle. Her yerde öyle. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.